Çiğlili hanımlar olarak depremdeki çocuklara anne olmak ve onları ısıtmak için elimizden geleni yapıp örgüyle, atkıyla, bereyle onlara sıkıca sarılmak istiyoruz.
Kolay gelsin, emeğinize sağlık.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Ülke olarak zor zamanlardan geçiyoruz.
Evet, evet.
Herkesin sizin desteğinize ihtiyacı var.
Tabii ki, tabii ki.
Ülkemizin yaşadığı bu kötü günlerde hepimizin morali çok bozuk. Bizler de elimizden geldiği kadar destek olmaya çalışıyoruz. Söyleyecek söz bulamıyorum. Gerçekten hepimiz çok üzgünüz. Orada göçük altında olanların hepsinin acısını hissediyoruz. Dualarımız onlara.
Düşündük, aklımıza böyle bir fikir geldi. Siz de ilk aşamadan itibaren katkı koymaya başladınız. Umuyoruz bütün Çiğli'den, İzmir'den herkes bu dayanışmaya az da olsa bir katkı koyar. Binlerce insan var. Yani hesaba göre 10 milyon civarında yurttaş şu an sokakta. Hani yani bir kişi ne yapabilirim, bir bereyle bir faydam olur mu diye düşünmeyin. Gerçekten o bir bere belki böyle bir aileyi ısıtacak yani.
Evet.
Öyle düşünün. Ben içine sıcaklığınızı da koyduğunuzu biliyorum.